Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlere standart olmayan uzunluk ölçme araçlarını anlatacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olarak daha önce yayınladığım videolarımı izleyebilirsiniz. Bundan sonraki derslerimi de takip edebilirsiniz. Evet, ölçüm sonuçları kişiden kişiye farklılık gösteren ölçü birimlerine standart olmayan ölçü birimleri denir. Standart olmayan ölçü birimleri neymiş? Kişiden kişiye farklılık gösteriyormuş. Örneğin standart olmayan bedensel ölçme araçları nelerdir? Parmak, karış, kulaç, ayak ve adım. Bunlar standart olmayan bedensel ölçme araçları. Eskiden daha çok bunlar kullanılıyormuş, standart olan e, ölçme araçları bulunmadan önce. Standart olmayan ölçme araçları başka ne kullanabiliriz? Mesela e, ip kullanabiliriz, tel kullanabiliriz, kalem, pipet gibi farklı araçları da standart olmayan ölçme araçları olarak kullanabiliriz. Standart ölçme araçları nelerdi? Metre, santimetre ve kilometre. Standart ölçme araçları hiçbir zaman değişiklik göstermez. Her zaman aynı sonucu verir. Eskiden tabii standart olmayan ölçü araçları kullanılmış. Örneğin bir terziye gidiyorsunuz, bir yeri ölçeceksiniz. O zaman bir ölçme aracına ihtiyaç duyuluyordu ve ne kullanılıyordu? Parmak, karış, kulaç, ayak, adım gibi standart olmayan ölçme araçları kullanılıyordu. Şimdi parmak gördüğünüz gibi şöyle daha ufak yerleri, mesela bir kitabın enini ölçmek için, bir silginin enini veya boyunu ölçmek için, küçük yerleri ölçmek için biz parmak kullanıyoruz. Karış, mesela masamızın boyunu ölçeceğiz. Ne yapacağız? Karış ölçebiliriz veya kitabımızın defterinin boyunu karışla ölçebiliriz. Kulaç da şimdi iki elinizi hem sağa hem sola doğru iyice açın. Şimdi sağ elinizin orta parmağın ucuyla sol elinizin orta parmağın ucundaki mesafe sizin kulacınızın uzunluğunu veriyor. Yani şuradaki mesafe, karışta da şuradaki mesafeydi. Ve ayak. Ayakta da şöyle şu aradaki mesafe ayağa veriyor. Tabii herkesin ayağı farklı olduğu için sonuçlar da farklı farklı çıkabilir. Adım da şöyle adım atarken şu iki ayağınızın arasındaki boşlukta adımın mesafesini veriyor. Standart olmayan bedensel uzunluk ölçme araçları parmak, karış, kulaç, ayak ve adımdır. Bunları gösterdik. Bu ölçümler kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Yani sizin parmağınızla, kulacınızla veya ayağınızla başkasının e, bu ölçüleri farklılık gösterebilir.
Şimdi bakalım aşağıdaki nesnelerin boyunu standart olmayan ölçü birimlerinden hangisiyle ölçmemiz daha uygun olur? Mesela silginin boyunu adımla ölçebilir miyiz? Olmaz. Neyle ölçebiliriz? Bunu daha ufak olduğu için parmakla ölçmemiz daha uygundur. Mesela halının enini ölçeceğiz. Evdeki halımız var. Bunu karışla ölçebiliriz. Başka kulaçla da ölçebiliriz. Ya da ayakla da ölçebiliriz. Masanın boyunu ölçerken yine karışımızı ya da kulacımızı kullanabiliriz. Mutfağımızın boyunu ölçerken eğer mutfağımız daha küçükse ayakla ölçebiliriz. Daha büyük bir yerse bunu da adımla ölçebiliriz. Başak'ın karışının uzunluğu on iki santimetredir. Başak masanın boyunu beş karış olarak ölçmüştür. Masanın boyu kaç santimetredir? Şimdi Başak'ın bir karışı on iki santimetreymiş ve masanın boyunu da beş tane karışıyla ölçmüş. Masanın boyunu bulmak için on iki ile beşi çarparız. iki kere beş on. onun sıfırı elde var bir. bir kere beş beş, bir de elde altı. Birimimiz santimetre. Masanın boyu altmış santimetredir. Diğer sorumuz, Hasan'ın kulacının boyu bir metredir. Hasan koltuğun boyunu iki kulaç olarak ölçmüştür. Koltuğun boyu kaç metredir? Kulaç neydi? Ellerimizi her iki tarafa açıyoruz. Sağ elimizin ucuyla sol elimizin ucu arasındaki mesafe bize kulacımızın boyu veriyor. Ve Hasan'ın kulacı da bir metreymiş. Koltuğun boyunu da iki kulaç olarak ölçmüş. iki ile biri çarparsak koltuğun boyunu iki metre olarak hesaplamış oluruz. on beş santimetre uzunluğundaki bir pipet ile masanın boyunu ölçtük. Şimdi şöyle bir pipetimiz var. Bunun boyutu on beş santimetre. Ve bunda masanın boyunu ölçtük. Masanın boyu altı pipet. bir, iki, üç, dört, beş, altı pipet. Eni de bir, iki, üç, dört pipet uzunluğundadır. Buna göre masanın çevresinin uzunluğunu bulalım. Şimdi çevresine kaç tane pipet kullandık? Önce onu bulalım. Çevre eşittir iki çarpı. Burada altı pipet vardı. Burada da dört pipet var. altı artı dörtten iki çarpı on eşittir yirmi tane pipet kullanmışız bu masanın çevresinde. Ve bir pipetin boyutu da on beş santimetreydi. on beş çarpı yirmiden on beş ile ikiyi çarparız. otuz. Bir de buradaki sıfırı ekleriz. üç yüz birimimiz santimetre. Yani bu masanın çevresi üç yüz santimetredir. Bunu da metreye çevirmek istersek üç metre olarak İki cevabımız da doğru sayılır. Anıl spor salonunun uzunluğunu otuz adımda, Ayla otuz beş adımda, Murat ise otuz sekiz adımda ölçmüştür. Buna göre ayak numarası en küçük ve en büyük olan kimdir? Şimdi numarası en küçük olan sorulmuş. Bir de numarası en büyük olan kişi sorulmuş. Şimdi aynı yeri ölçüyorlar. Anıl otuz adımda ölçüyor. Ayla otuz beş adımda, Murat otuz sekiz adımda ölçüyor. O halde bunlardan en büyük ayak numarasına sahip olan kişi Anıl'dır. En küçük ayak numarasına sahip olan kişi de Murat olur. Çünkü aynı ölçüyü daha fazla adımda ölçmüş. Siz de bunu evinizde kardeşiniz veya başka birisi varsa o şekilde deneyerek ölçüm yapabilirsiniz. Diğer sorumuza geçtik. Yiğit'in bir adımı elli santimetredir. Yiğit oturdukları sokağın enini yedi adım olarak ölçmüştür. O halde sokağın eni kaç santimetredir? Yiğit'in bir adımı elli santimmiş ve sokağı enini yedi adımda ölçmüş. elli ile yediyi çarpıyoruz. sıfır ile yediyi çarptık sıfır. yedi kere beş otuz beş. Sokağın eni üç yüz elli santimetredir. Evet, bugün sizlerle standart olmayan uzunluk ölçme araçlarını öğrendik. Bir dahaki dersimizde görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar.